Hmm. Aa, sabah olmak üzereymiş. Dur bilgisayardan hemen Aslı'yı arayayım. Dınınıt dınınıt. Dınınıt dınınıt.
Ne oldu Hatice?
Kampa gidelim mi bugün?
E zaten gideceğiz.
Ay doğru. Ben dün söylediğimizi unuttum. Hadi evdeki bütün eşyaları topla. Yeni eve taşınmıyoruz ki. Ve bütün eşyaları topla derim. Feneri al işte, çadır al sen.
Tamam.
Bay bay. Hemen şuradan ışık alayım. Ee, benim eşyam yok ki, ben zaten hazırladım. Bari gideyim yanına. Evimiz karşı karşıya yani.
Of. Acaba tablet mi alsam, telefon mu alsam? Tablet mi, telefon mu? Aa, Hatice geliyor.
Geldim.
Hatice ta- tablet mi alsam, telefon mu alsam?
Ee, bence e, ikisini de al ya. Birinin şarjı biterse öbürüyle oynarsın.
Yok. Ne?
Birinin şarjı biterse öbürüyle oynarsın.
Tamam.
Ay ben evde çantayı unuttum. Çantamı takmayı unuttum. Bekle geliyorum. Evden pat diye çıktım ya. Ay. Evet, öbür arkadaşımız da geldi yanımıza. Beraber gidelim.
Gamze kim be?
Arkadaşımız o da, unuttun mu?
Nasıl evet?
Arkadaşımız, unuttun mu?
A- ha evet hatırladım. Arkadaşımız Gamze'ydi.
Ne kadar da çabuk unuttun ya.
Nuskan'ım tabii.
Kampa geldikten Kampa geldik. Hadi herkes insin bakayım. Arabayı kilitleyeyim de dur kimse girmesin. Hadi şuradan. Sen orada sen orada marshmallow pişirebilirsin.
Marshmallow
Ben çadır kurup geliyorum. Birbirimize hikayeler anlatalım mı? Aslı sen de gelsene. Gamze tamam dedi. Oturun. Yemek yiyelim mi?
olur. Ben yanımda cips getirdim.
Tamam. Ay ben yemek getirmedim.
Aa,
Teşekkürler.
teşekkürler.
Aslı bana da azıcık cipsinden ver. Ee...
Nasıl veriyorum?
Allah kaçın! Kaçın!
Sen nasıl kaçıyorsun?
Olamaz, arkadaşımız orada kaldı. Onu kucağıma aldım.
Gamze mesaj yazmış.
Onu kucağıma aldım. Koşalım, araba orada kalsın. Aslı gel. Koş koş koş, geliyorlar. Allah. Çabuk benim eve, çabuk çabuk koş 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 koş.
Bak geldiler.
Eve geldik ama Aslı sen neredesin? Sen saklandın da. Oh, kurtulduk en azından. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.